Bizim garaj mı?
Evet, bizim garaj.
Ne alaka?
Anlamadım ben.
Ben galiba anladım. Servet Karaca'nın tır parkında ele geçirilen parası adli emanete transfer ediliyor.
Bunlar parayla dolu.
Servet'in parası mı bu?
Başka kimin olacak?
Oradan da tutanakla Devlet Bankası himayesine geçecek. Yani soruşturma bitene kadar. Aracın anahtarı da cebinden çıktığına göre nakliyeyi yapan taşeron firmada çalışıyor bu arkadaş.
Yani herifler parayı kaçırmaya çalışıyorlar.
Peki Hakan, siz devam edin. <laughs> Bak sen. Servet Bey kaptırdığı parayı geri almanın peşinde.
Biz aracın çıkmasını engelleyebiliriz.
Ya da takip ederiz. Hatta bence bizzat takip etsek daha iyi olur. Selin'le biz takılalım peşine en iyisi.
İyi fikir. Çabuk olun.
Tamam.
Araç garajdan çıkmak üzere.
İşlem tamam. Paraları bu gece yurt dışına çıkarıyoruz.
Güzel. Takipte ol, gelişmeleri bildir.
Baş üstüne efendim.
Tamam, tamam.
Abi destek isteyelim mi?
Yok, henüz gerek yok.
Hadi çabuk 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 çabuk.
Ne yapıyor bunlar ya? Niye girdiler, niye çıkıyorlar?
Abi takip etmeden anlayamayız dertlerini.
Abi ne yapıyoruz?
Biz takip ediyoruz, siz garaja gidip kontrol edin içeriği.
Anlaşıldı. Hadi.
Anladım ne yaptıklarını.